Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Vay Sasuke, bugün sizlerle beraber efsane bir videoda daha karşınızdayım. Gençler bugün ee, ben Umut abi, Yusuf, Loti'yi de aradım ancak pek bakmadı telefona. Biz bugün Supermarket Together diye bir oyunu oynayacağız. Şimdi Umut abi bir arayayım bakayım.
Sasuke?
Ne yapıyorsun abi?
He?
Ne yapıyorsun?
Hiç ne yapıyorsun sen abi, ekip topladın mı?
Vallahi abi Emre abi gelmiyor.
Ee?
Ee, Yusuf tamam. Ben de şu an kaydı açtım, seni bekliyorum oyunda.
Tamam geliyorum, bekle.
Hadi.
D C gir. Bir tane hangisine giriyorsun? Var mı?
Sen, sen sunucuya giriyorum.
Okey gir.
Hadi kapat.
Kapat.
Loti'yi arıyoruz. Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun lan?
Eve geldim yine.
Ha iyi, kaydı açtım. Supermarket Together video oyununda seni bekliyorum. Hadi Umut abi de geliyor. Üçümüz video çekeceğiz.
Ben video gelmem.
Tamam sesini ya gel, Allah Allah, canımı sıkma benim bak, bekliyorum hadi.
DİSCORD mu?
Evet.
Supermarket Together.
Aynen.
Oğlum Supermarket Together ben bitirdiydim ya.
Tamam gel işte, biz yeni bak nasıl bitirdin lan? Oynadın mı daha önce?
Oo. Bir dakika.
Vay pislik insan.
Hangisini diyorsun ki?
Vallahi ne bileyim, Steam'de ücretsiz bir tane varmış. Onu.
Bir dakika, kütüphaneme bakmam lazım. Kaç saat oynadığımı söyleyeyim size.
Ya hayatsız ya bir de. Harbi harbi oynamış.
Supermarket Together yedi nokta iki saat oynamış.
yedi nokta iki saat.
Ha.
Vay hayatsız vay. Hadi bekliyorum seni.
DİSCORD değil mi?
Evet. Oyuna da gel.
DİSCORD değil mi ya?
Evet evet hadi oyuna da gel, bekliyorum bak, ibnelik yapma.
Ama önce oyunun yüklenmesi lazım.
Tamam sen, biz oynaya duralım, sen yükle.
Hadi öyle.
Arka planda gene konuş.
Ya ben ne yapayım ya? Amına koyayım.
Eee Cebabatlarımlar nasılsınız?
Anna Unkars geldi sonunda.
Ya, ya bu yine gel.
Neredesin sen ya?
Ya, am-
Ya ben bu adamı banlarım ha.
İkinizi de banlayacağım biz. <laughs>
Hoş geldin.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz, ben Umut. Bugün sizlere Minecraft, Minecraft değil değil mi ya? Neydi bu?
Supermarket Together.
Supermarket Simulator'da oh my god this is baba four her şeyi yapacağız. Burada hep Türkçe yok, niye yok?
Şş, Türkçe
<laughs>
Bana kodu at. Oda kodunu at amına koyayım.
oda kodu bilmiyorum oğlum, nasıl atıyoruz?
Bak Discord'dan eklediysen belki.
Bak. New Store'a basıyorsun. Oradan private seçiyorsun.
Oğlum ben oda açtım.
Sonra create bekle. Ben sana şimdi ayarlayacağım.
Kanka davet edebiliyorsun biliyorsun değil mi Sasuke?
Nasıl davet edebiliyorum?
Ben bu adamda istek ya.
Invite var bak. Invite diye bir şey var bak. Biliyor musun?
Hayır.
Kanka sen hem oyunu nasıl Steam'den açıp da O B S'te gözükebiliyorsun? <laughs> Sen ne garip bir insansın.
Ben ben abi ben ince detay benimki arasını satayım.
<laughs> Ben açayım mı?
Ben açacağım.
Sen mi açacaksın?
Tam şey açıyormuş.
Ya da siz açın ama benim lan ne oluyor?
Ee,
Anı, ananı sikeyim bilgisayar
tamam.
Açın biriniz
öldü.
Niye
hadi ya.
Lan ne ara bir şey aldınız lan?
Almadık gerizekalı, paranın yatış sesi o. Aa almışız. <laughs> <laughs>
Oğlum.
Abi bak. Nerede lan o?
Şimdi raf mı alıyorsun Umut abi sen?
Ha.
Tamam sen o rafı al, ben şey alacağım.
Tamam sen raf al.
Nerede lan bu? Ha, basit fridge. Ben bir fırın alayım abi şöyle.
Fırın değil de.
Ay şey ne fırını ya? Çekil lan önümden. Lan şunu koyacağım, dur bekle bir.
Bunda yön değiştirme yok mu oğlum?
Var sağ sol tık.
Sol sol tıkı. Sağ sol tıkı.
Sağ,
Yes.
sağda oluyor. Sen de büyük buzdolabı alıyorum abi.
Bakın. Arkadaşlar pasif yetenekleri hangisini açayım? Kahve içme mi yoksa ee, çamaşır makinesini mi açayım?
Kahve içme çamaşır makinesi ne anlatıyorsun?
Ha, burada yazıyordum.
Oğlum biraz İngilizce. Ee, kahveyi yok, kahve içmiyoruz.
Kahve içmek. <laughs>
Alacağımız mallar onlar.
Sen ben marketin adını yapıyorum.
Ben yaptım.
Ne yaptın yardım? Ne yaptın amına koyayım? Süpermarket. Oha nasıl ya? Çok yaratıcı. Uğraş ya.
Konuşma ha. Yaptım işte. Bak şimdi bak şimdi bak.
Arkadaşlar biraz fazla malzeme koyuyorum, haberiniz olsun.
Şimdi bak.
Paranın amına koyduk.
Light Unkars Loti.
Para böyle yenir amına koyayım. Dışarı bir gelin.
Yarray.
Para böyle yenir.
Al para beni inir. Al. Al para beni inir al. Al. O basınlar var.
<laughs> Ya.
Sen hadi sipariş ettin mi?
Hadi. Geldi geldi. Mallar geldi.
Baba mallar geldi, malları alalım. Hayalimi yaşıyorum, yaşasın.
Oha. Oha.
Sen ne yaptın oğlum? Ne kadar mal sipariş ettin sen?
O kadar rafımız yok ki amına.
Çok.
Loti ne yapan lan Loti? Oo emmoğlu.
Hadi bir daha söylüyorum ben.
Mal raf yok. Mal raf yok. Raf yok.
Dolaba
Orospu raf.
Raf alırız. <laughs> Ya raf alırız.
Buzdolabı da yok amına koyayım. Buzdolabı da yok be.
Buzdolabı iki tane koyduk ya oğlum. Abi bak. Bir günde size nasıl kâr edilir onu öğreteceğim. Buraya direkt sayıyla yazamıyoruz değil mi ya?
çok konuşma da kar getir bize. Paramız bitti. sıfır nokta kırk dolarımız kaldı.
Alo Cabbar. Cabbar alo. Alonu sikeyim, alonu sikeyim. Lan sizin göndereceğiniz kamyonetin ta amına koyayım. Yolda kaldık. Yok sıkıntı yok. Tarlalar ekildi, balıklar paketlendi. Tamam her şey yolunda. Sıkıntı yok yok. Beni buradan aldın. Param yok, param yok. Param kalmadı. Param yok. Konya yolundayım.
Lan direkt kırk dolarımız var.
İşte ben niye öyle cümle kurdum ben de bilmiyorum. Bakın şimdiden size söyleyeyim, kasiyerliği ben yaparsam batarız. İlk müşteriye satış yapayım, sonrasını siz getirin.
Yok.
Çünkü benim matematiğim iğrenç. Ben kopyayla kırk beş almış adamım.
üç nokta.
Ya şu kapının önüne bak abicim, kapının önüne bırakmayın amına koyduğumun şeylerini gerizekalılar.
Sana diyor Loti.
Ben dokunmadım. Ben dokunmadım oğlum.
Siktir git çöp. Çöpe at amına koyayım ya. Siktir git çöpe at amına koyayım ya.
Loti sana diyor.
Bana diyor bilmiyorum. Ben çünkü dokunmadım onlara.
Bana demiyorsun değil mi abi?
Ben çünkü dokunmadım onlara.
Bana demiyorsun değil mi abi? Sana diyor Loti.
Ben dokunmadım. Ben çünkü dokunmadım onlara.
Bana demiyorsun değil mi abi?
Da belirle. Bırakanı da götürsün ya. Sasuke büyük ihtimalle.
Estağfurullah. Ben ne bırakacağım? Ben çöpe atıyorum bir kere.
Aynen aynen.
Yarrağımı atayım.
Bak şimdi iyi izle.
<laughs> Onu söyledikten sonra ben de çöpe atarım. Abi bir de raf yok dediniz. <coughs> Ben gittim raf aldım o kadar.
Danone yu.
Vallahi ne bulursam onu yiyorum amına koyayım.
Fiyatları belirle.
Fiyatlar bitti neredeyse.
Yine bak kapının önüne bak birisi bırakmış bak. Bak oğlum bak az kaldı bak ha.
Ben gördüm Loti, ben gördüm Loti.
Siktir git amına.
Bak oğlum sizin sikerim lan götten.
Abi gayet uygun bir fiyat.
Çok iyi ama.
Bak organik çay diyor. Bunun var ya fiyatı üç dolardan aşağı olmamalı. Başla.
Yes, kasiyerlik. Aa! Selamünaleyküm. Taksi lazımdır abi.
Taksi lazımdır abi.
Değil mi? Değil mi?
Yolla. Bir taksi yolla.
Yolla, bir taksi yolla.
Arkası.
Hop şş. Çık lan kasadan. Ay müşteri çık kasadan çık. Çık lan kasadan.
İki tane var, iki tane var, iki tane var.
Tamam çık kasadan.
Birini ben aldım.
Lan çık.
Hayır.
Önce ben bir satış yapayım çık. Ya.
Hayır sen yapma.
Lan oğlum valla atamıyorum mu lan seni ben?
E şimdi sen nane yemedin mi?
Çık lan kasadan. Çık lan.
Vurma oğlum vurma.
Çık lan kasadan. Çık lan kasadan.
<laughs>
<laughs> Çık lan kasadan.
Bak adam zaten bir tane makarna almış.
Ya kanka vurma vurma.
Ne istiyor?
Amına kodum vurma.
iki nokta dokuz tutmuş. beş dolar vermiş, iki doksan bir vermiş.
Amına kodum he. Orası be.
Abi bir dur.
He.
Kanka yok. Abicim beni bir bırak.
üç vermişsin amına koyayım bana.
Ya
Bak.
Bep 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 bep.
bekleyin ya. Ne diyorsun?
Çok iyi.
Buna mı?
Bak. Ha.
Ver, kredi kartı diyor ya. Ben kredi kartı kullanmak istemiyorum ya. on iki yetmiş altı.
Yok lan.
on iki virgül altmış altı.
Sıra oldu hadi yarram sıra oldu.
Çok konuşuyorsunuz. Kafam karışıyor bak sonra. Bu da kredi kartı. Kredi kartı çekmeyeceğim abi artık. üç virgül on altı.
Oğlum yanında bir şey daha kakala lan. Öyle kredi kartında.
Sen çok zekisin. altı doksan iki tuttu. altı doksan iki tuttu. üç nokta sıfır sekiz vereceğim. bir, iki, üç
Yanlış yürüyor kanka, bütün paramı sana çarçur ediyor.
ve
<laughs>
geç abi. Geç. Allah ne verirse eline o gider seninle, hadi. Kredi kartı Allah cezanı vermesin ya. beş nokta yetmiş yedi. beş virgül
Kanka bir şey diyeceğim.
Açma açma bir şey açma şu an.
Bence soda drink açmamız lazım ya.
altı nokta yirmi üç tuttu.
Bekle. O şey alma alırsak ya.
Allah belanı versin.
Abi şu adam bir çıkarın şu kasadan ya.
Bırak satsın onu. Çok istiyorsan al bir tane daha koy amına koyayım.
Bekle.
Bin lira zaten bir şey amına.
Onu yapacağım.
Al ablam git.
Al.
Al git.
Ben de tam karşısını açacağım amına koyayım.
Oğlum.
Ya açma, karşısına koyma.
Lan kasaya sen geç öyle iş.
Şeye koy. Nereye koy biliyor musun? Nereye koy biliyor musun? Amına koyayım. Yarrağı yedik ki. Şimdi kim nereden geçecek ki? Buradan nasıl geçecek amına koyayım?
Ya bir şey olmaz.
Oh.
Hayır senin ben kredi.
yedi yetmiş bir. Oğlum bak.
Lan üç virgül yetmiş sekize kredi mi çekilir? Hop şş, beyler. Ayıp oluyor yalnız.
Oh yeah.
Umut abi.
Abi dedik, bağrımıza bastık. Kıyak abiymişsin, helal olsun.
Oh yeah.
He.
Karton kutuları karşıdaki mavi çöpe atın. Bir buçuk dolar iade veriyor.
Gün bitti mi? Bitti. Başardık.
Ben bitirdim. Yok lan, bitirmek için kapatmaya basmam lazım.
Allah belanı vermesin ya. Saat altı iken de kapatabilirdik yani biz bunu.
Evet.
İkinci günden selamlar.
Gel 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 gel. Köfteye gel.
Oğlum bak. Umut abi.
Umudun köfteleri ha.
Nasıl açıyoruz peki? Lan vurmayın. Adam sen niye böyle zencisin? Lan koy.
Lan esmer lan o.
Neresi esmer? Abi senin ben tipine tüküreyim. Gece görsem altıma <laughs> sıçar. Bu tip.
Geç lan kasa yarram. Yoruldum amına koyayım.
Bu tip ne lan? <laughs> Bana gelmesin bu müşteri. Bu müşteri bana gelmesin. <laughs>
Lan yarram he.
Oldu hemen sen yaşıyor muydun?
Abicim çıkın hadi, kasa kapalı.
Ben yaşlı oğlum.
Çık. Çık çık. Verin bunların mallarını. Verin çıkın. Çıkın abicim hadi. Yeter bu kadar artık. Mesai bitti.
Bir dakika. Ben nasıl
Ne var abi? <laughs>
Amına koydum.
Çık. Lan kodum çık lan.
Bak. Abim item çalmışlar.
Ne itemi lan, kim çalmış?
İn aşağıya.
Çık lan.
Kadın çalmış, ben topluyorum yerden.
Oğlum güvenlik lazım bize ya.
Git lan hadi.
Ver abi.
Ben dövdüm dövdüm.
Aferin.
Siz rahatta kalın. Beni gitti.
Tamam. Beyler gireni Kur'an'ıma pis döverim ha. Aferin. End of working day balance iki yüz otuz üç liramız mı oldu lan bugün bizim?
Çok az.
Hepsi Umut abi yüzünden. Gene level atlayamadık. Aa. Hayır vurdu kayboldu bir de. Bismillah. Lan nereden vuruyoruz? Aa gördüm bu sefer kaçamadım. <laughs> Aa taklaya geldi.
<laughs> Nasıl siktim ha? Amına koyayım. Orospu kahve. Abi sen ne alaka ya?
Kaptan sen bir dur.
Kanka sen bu oyun için yaratılmışsın <laughs> galiba ya.
Gel buraya.
Amına koyayım.
<laughs> Aa!
Evet.
Game fight mı döndürüyor?
Müşterilerim. Müşteri geldi dur. Müşteri geldi. Abi selamünaleyküm. <laughs>
Game fight mı döndürüyorsun? Bom.
Sen ne iğrenç bir insansın ya. Lan bir dur. Lan bir dur. Ben bu arada okul beni İstanbul'a götürseydi Umut abi arardım benim olduğum yere gel abi diye. Ablacığım yeni kasamız açılmış bulunmaktadır.
Yapmışım.
Hepinizi buraya bekleriz. Gelmeyenin anasına sövüyoruz. Götünüz yok.
Ben daha hızlı işletiyorum.
Al abicim. Gel ablam. Ben tüm mallardan birer tane alıyorum.
Paramız var ya.
Alma alma, yok o kadar paramız yarram.
Tamam. Dükkanı kapatalım yeter. Akşam olmuş. Bakayım Kur'an'ıma akşam olmuş.
<coughs> Ben bir dokuzda kapatabilirim.
Çık lan dışarıya. Gelen müşteriyi döveceğim. Level atlarız belki.
Bir buçuk saat
Evet, sıkılmamak için bence kafi diyelim bence.
Aha level atladık. Level atmış. Eleman aldık. Eleman aldık ve videoyu bitiriyoruz.
mi aldım? Bekle.
Loti. Burayı kapatıyorum, kasaya geç. Kas kasaya demişim. Geç elemanı getir. Elemanı getir bana.
Bekle. Bir dakika lan. Nereden geliyor ki o ya?
Product order.
Bak hırsız var, hırsız var abi.
Hırsız mı?
Hırsız.
Kural ben ben öldürürüm. Vallahi döve döve pis ederim ha. Gel lan buraya.
Üstünde şey olan ha. Hayır hayır. Şu lan şu.
Mına oğlumun çocuğu.
İtemleri toplayan herif.
He? Mına oğlumun çocuğu. Sen hayırdır lan, kimin marketinden ne çalmaya kalkıyorsun ha? Tamam yeter. Lan oğlum hırsız.
Bir tane daha var.
Çık çık. Şerefsiz. Lan bir tane daha hırsız. Kasada olmadığımız için bunlar çalabiliyor.
Bilmiyorum.
Tadı olmadığı için bunlar çalıyor.
Bu kadarı hepsinin aynı anda gelmesi bir şey değil yani. Hayır alamet değil.
Ben siktim dokuz kişi.
Aha bir tane daha hırsız. Bir tane daha hırsız, neredesin? Gel buraya. Aa, sen hayırdır lan?
Lan bir tane daha gidiyor gidiyor Sasuke gidiyor. Yakala şunu.
Geliyorum.
Orospu evladı.
Nerede lan? Bir tane daha.
Aldım aldım.
Ama teyze sen yaşından başından utan, ne yapıyorsun ya?
Üstlerinde şey olanlara vurun. Oğlum şu kasaya falan geçin, günü bitirin lan.
Kapatıyorum marketi, yeter. Kapanmıyor, müşteri mi var? Dayı emmoğlu. Çık lan dışarıya, çıkmıyor işte, kapatıyoruz artık, çık. Çık.
Bir gerizekalı kasayı kapattığı için amına koyayım.
Lan.
Hani çalımları gayet doğal amına.
Abicim bak. Ya bir insan ne kadar yüzsüz olabilir? Yumruk at, sopayla vuruyorum lan, çıkın lan.
Ya bekle bitiririz. dört beş kişi var.
Eleman nasıl alacağız?
Bekle o gelecek ya.
Aa ikiz geldi, ikiz zenci.
İkiz zenci amına.
Sasuke siktir git, fiyatları arttır amına koyayım.
Harbi ya.
<laughs> Eh.
Bir on beş lira.
Aa tamam buldum sanırım. seksene var. beş yıldızlı seksen liraya eleman.
Umut sana bir şey öğreteceğim birazdan. Günü bir bitirelim. Sabah olsun.
Bitti.
Oh be.
Ofisle mi?
Hapis, a, a, hapis, hapis.
Security yazıyor ama.
Evet. E S C basınca sende kaç tane seçenek var?
Kanka options, main menu, quit vesaire var, bir de punish var.
Punish'e
Abicim bu eleman nerede? He? Nerede bu eleman? Ben eleman aldım işe. Niye gelmiyor bu? Ha? Söyle.
Senin amına koyayım. Senin amına koyayım.
Ne oldu lan?
Ha geliyor.
Geri zekalı hapse girdim.
<laughs> Hapse mi attın lan kendini?
Hapse girdim. Orospu evladı.
Aferin, geç abi kasaya geç. Aferin kasiyer.
Oradan seçip atabiliyorum milleti.
Be bundan sonra kasiyer elemanım var.
Hadi bitirelim yine.
Aynen.
Hadi oyunu bitirelim direkt.
Oyun değil oğlum, günü bitirelim. Devam ederiz daha bu oyuna, güzel.
Tamam, bugün çıkıyoruz işte şimdi.
Aynen. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kasiyerimizi aldık. Beyler umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Aşağıda Umut abinin kanalı da var. Ona da geçersiniz eğer ki isterseniz.
Yapma be, benimkini de mi koydun?
Seninkini de koydum abi. Sen de benimkini koy.
Ya ben video çekmedim ki ama ne yapacağız?
Şerefsiz, görüyorsunuz değil mi? <laughs> Of, neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza gelmeyi, Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.